Çay bahçesinde oturan elli beş altmış yaşlarındaki adam yanına yeni gelen aynı yaşlardaki arkadaşına öfkeyle söyleniyordu. Biraz daha gelmeseydin canım, kök salıyordum yavaş yavaş. E Aziz Bey, insan arkadaşını böyle mi karşılar yahu? E, Aziz Bey ayağa kalkıp arkadaşına sarıldıktan <laughs> sonra sitemli konuşmalarına devam etti. Ahmet Bey, beni saatlerce bekletmen doğru mu? E, Aziz Bey, iyice yaşlandın. Ne saatlercesi yahu, beklediğim otobüs geç geldi. Sonra da trafiğe takıldı işte. Bir önceki otobüse binseydin. Bak kırmaya başlıyorsun beni. Aziz Bey nazını götürdüğünü bildiği arkadaşına yüklenmeye devam etti. E, kırmak mı? Yahu asıl kırılan benim. Benim yahu. Buluşalım bir çay kahve içelim diyen sensin. E, geç kalan da yine sensin. E tamam yahu, ettik bir kusur, unut artık. Unutmuş. Hani edebiyat sohbeti yapacaktık, şiirler okuyacaktık. Bu moralle oku okuyabilirsen şimdi. Heves mi bıraktın adamda? Azizim, Aziz, unut moral bozan konuları, kapat artık, çevrene bak. Çiçekleri açmış kuşlar şen şakrak, bir bahar rüzgarı yüzümüzde esiyor yahu, neşelen. Kahveciye rica ederim, şimdi senin sevdiğin bir eski şarkının plağını çalar. Daha ne istersin yahu şu üç günlük dünyadan? Sözü biterken kahveciye <laughs> doğru el salladı. Kahveci bu iki ihtiyarın hemen her hafta gelmesine, eski şarkılar dinleyip şiirler okuyarak sohbet etmesine alışmıştı. Alıştığı işareti olan kahve, alan kahveci uzaktan onların hafif atışmalı hallerini görünce kendi kendine mırıldandı. Aziz Bey yine öfkeli, uygun bir şarkı çalmalı diyerek plakları karıştırmaya başladı. Kahvecinin duyduğu plaktan "Sen benim eski değil, eskimeyen dostumsun" şarkısı kulaklarından ruhuna yayılırken Aziz Bey yumuşadığını belli eden bir ses tonu takınsa da gene sitemli konuştu. E senin keyfin yerinde, bekletilen sen değilsin. E bak kalbimi kırmaya devam edersen bir dahaki sefere daha da geç gelirim. Aha, bir de tehdit ha, daha da geç gelirim ha. Yahu kızma canım, kızma hemen, şaka yaptım. Bir daha geç gelir miyim? Ah, şöyle yola gel. Hiç gelmem. Bak bak bak, gelme de gör bakalım. Bir daha yüzüne bile bakmam. Ahmet Bey gülümsemeye, Aziz Bey'in öfkesini neşesiyle savuşturmaya devam etti. Neyse Aziz'im, bir öykü yazıyorum, sanırım bu gece bitiririm. Seni daraltmak istemem. Bir dahaki buluşmamızda yorumlarına ihtiyacım var. Seni gidi seni, zayıf tarafımı biliyorsun değil mi? Öfkenin çabuk geçmesi de olmasa çekilecek adam değilsin.
Adam değilsinden önce virgül var mıydı? <laughs> Yok yok, o kadar da değil, yine kavga mı çıkaracaksın? Aziz Bey güldü. Şaka yaptım canım, şaka yaptım. Sen şaka yaparken iyi de ben yapınca mı kötü? Neyse, bugünkü okuyacağımız şiirlere başlamadan e, karşılaştıralım. Çarşamba mı kararlaştıralım? Çarşamba mı uygun, perşembe mi sana? E, çarşamba hastanede randevum var. Perşembe günü buluşalım. Hastane mi? Yok ya, önemli bir şey mi? Ahmet Bey bakışlarını başka tarafa çevirdi. Önemli bir şey yok canım, ihtiyarladık işte, bir kontrolden geçeceğiz. Tamam tamam ama sakın gecikme, köprüleri atarım ha. Ahmet Bey gene güldü. Atarsan at yahu, ben seni kolay bırakmam, yeni köprüler kurarım. Senin gibi aksi ihtiyarın arkadaşsız kalmasına gönlüm razı olmaz. Gül bakalım gül. Öykün kötüyse öyle gülemeyeceksin. En ufak hatanı yüzüne çarpacağım. Yerden yere vuracağım seni. Yahu eski dostuz, insaf et. Neyse neyse, bırak bunları. O güne kadar gülsün yüzün. Ee, sen yeni şiirlerini oku bakalım. Ahmet Bey çantasını karıştırdı. Bir şiir defteri çıkarıp okumaya başladı. İçimde gençlikten bir ses kaldı. Doymadım dünyaya. Aa, heves kaldı. Neylesem, ne yapsam nafile. Alacak bitti de verecek son nefes kaldı. Birbirlerine şiirler okuyarak vakit geçirdiler. Akşama doğru vedalaşıp ayrıldılar. Son edebiyat sohbetinin tadı damağında kalan Aziz Bey, Perşembeyi neredeyse iple çekmişti. Elinde son dergilerden bir demet. Dostuyla okumak için hevesle kahvehanenin bahçesine geldi. Bahçeye geldiğinde yüzü asıldı. Arkadaşı henüz gelmemişti. Öfkeli biriydi. Yine içinden öfkenin kabardığını hissediyordu. Gelsin bakalım, bu kez gerçekten kırıcı konuşacağım. Beş dakika, on dakika derken iyice sabırsızlanmıştı. Yazıklar olsun. Geçen o kadar kızdığımı bildiği halde gene gecikti. Eminim gene otobüsü bahane edecektir. Hele bir gelsin, kalp kırmak nasıl oluyormuş göstereceğim ona ben. Bekledi, bekledi. Saatine baktı. Yarım saat geçtiğini görünce yüzü öfkeden kızarmış halde kalktı, yürüdü gitti. Eve vardığında öfkesinden kimse yanına yaklaşamadı. Girer girmez yüksek sesle bağırdı. Ben odama gidiyorum. Ahmet'ten telefon gelirse hemen beni çağırın. Arkadaşın Ahmet amcadan mı? Arkadaşım dostum filan değil artık. Hışımla odasına geçti. Odada bir aşağı bir yukarı yürüyor. Ahmet özür dilemek için aradığındaysa söyleyeceği öfkeli sözleri düşünüyordu.
Arada bir odadan çıkıp duruyordu. Ahmet aradı mı? Hayır, aramadı. Arayınca hemen haber verin. Ne kadar beklediyse aramadı. Ertesi günde önce aramaya utanıyor diye düşünüyordu ama ertesi günde aramayınca kalbinde büyük bir hüzün ağırlaştı. İşte Perşembeden sonra Cuma günü. O gün de akşam olmuş. Hala aramamıştı. Yazıklar olsun Ahmet. Bir arayıp özür bile dilemedin. Köprüleri atan sen oldun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İki gündür öfkesi, söyleyeceği sözler içini bunaltmıştı. Eli telefona uzandı, numaraları çevirmeye başladı. Bir yanda da eski bir dostluğu bitirişin acısı boğazında düğüm düğüm düşünüyordu. Son sözümü söyleyeceğim. Son sözümü söyleyeceğim sana Ahmet. Son sözümü ve bir daha yüzüne bile bakmayacağım. Telefonun açılma sesinden sonra karşıda genç bir kızın sesi geldi. Alo! Genç kıza karşı öfkeli konuşmamaya çalıştı. Sesini yumuşattı. Ahmet Bey'le görüşecektim kızım. Evde mi? Genç kız zor konuştuğunu belli eden bir sesle cevap verdi. Arkadaşı mısınız? Uzun süredir kalbinden rahatsızdı. Çarşamba günü vefat etti. Bugün de cuma namazından sonra Çankırı'da defnettik.